İyi günler. Ben Doktor Süleyman Özkan, kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Bugünkü sorumuz aort anevrizması nedir? Sebepleri nelerdir? Risk faktörleri neler olabilir? Anevrizma bir organın ya da bir damarın ya da bir yapının genel anlamda mevcut çapının yüzde elliden fazla artması anlamına gelir. Yani elimizde bir dört santimlik bir boru varsa bunun çapı altı santimi geçtiği andan itibaren biz buna anevrizma adını veririz. Aortada kalpten vücutta giden büyük damar olduğunu düşünürsek onun çapında yüzde elliden fazla bir artışla karşılaştığımız zaman aort anevrizması var anlamına gelir. Peki biz aort anevrizmasından neden korkuyoruz? Normalde bir genişleme her zaman anevrizma anlamına gelir mi? Aslında anevrizma bize ileride yakın ya da uzak gelecekte bu damarın daha da genişleyebileceğini, altta yatan bir sebep varsa onu yok etmek gerektiğini ya da müdahale etmek gerektiğini uyandırır. Örnek verirsek, aorta biliyoruz kalpten çıkan kısmı, göğüste giden kısmı, karnın içinde seyreden kısmı ve bacaklarda ve kollarda seyreden dallarına ayrılır. Bunun herhangi bir yerinde anevrizma olabilir. Teorik olarak da pratik olarak da bu mümkün. Ama aorta dediğimiz, yani kalpten çıktıktan sonra bacaklara kadar giden uzun mesafede genişlemeler herhangi bir noktada olabilir. Ve bu olduğu noktaya göre ve şekline göre biz acaba altta yatan sebep şu mudur yoksa başka bir sebep var mıdır diye araştırmaya gideriz. O nedenle anevrizma tanısı olan bir hastada sebebe yönelik araştırma ve takip önemlidir. Peki biz anevrizma tanısı olmayan hastalarda neden şüphelenip bakacağız? Nedir risk faktörleri ya da sebepleri? Aslında içinde basınçla kanın aktığı elastik bir boru olduğunu düşünürsek aortanın, bu basıncın arttığı her durum esasen bir risk faktörüdür. Yani yüksek tansiyon aortanın genişlemesinde önemli faktörlerden biridir. Aynı zamanda yüksek tansiyon damar sertliğinin de bir sebebidir. Dolayısıyla damar sertliğine uğramış bir damarda, hastalanmış bir damarda, yani hipertansiyon sebebiyle ya da diğer sebeplerden dolayı hastalanmış damarda genişleme olabilir. Bazen bir travmaya ikincil, yani bir darbeye ikincil anevrizmalar gelişebilir. Bazen kalp kapak hastalıklarıyla beraber anevrizmalar görülebilir.
Ya da aortanın yapısı, iç yapısı hastadır, bir bozukluk vardır. Ki aorta elastik bir borudur ama tek katmandan oluşmaz. Dolayısıyla katmanların içinde özellikle orta katmanda, destek ve güçlü olan katmanda bir zafiyet varsa bu bölümde yıpranma ve genişlemeler olabilir. O zaman biz böyle bir hastalığı olan kişide yapacağımız tedavi başka olacaktır. Tansiyon yüksekliğiyle giden de başka olacaktır. Ya da kalp kapak hastalığıyla beraber olanlarda ya da bazı sistemik hastalıkları olanlarda farklı tedaviler uygulayacağız. O nedenle tanıyı koymak ve tedavi ona göre planlamak önemlidir. Tanı konduktan sonra da mutlaka takibinin yapılması gerekir. Çünkü çap artışının miktarı bize eğer planlı cerrahi yapacaksak bunun zamanlaması hakkında bilgi verecektir. Çap artışı hızlı oluyorsa daha çabuk ama kontrol altındaysa belki hiç ameliyat yapmadan da takip edebilecek bir hastalıktır. Sağlıklı günler dilerim.